Normal koşullarda biz enflasyonun sene sonunda yüzde yirmi yediye kadar inmesini bekliyoruz ki bu otuzun altı bir rakam. O durumda faizleri otuza kadar indirebilir.
Eğer siz de nükleerin gelecekte ciddi bir payı olacağını düşünüyorsanız yüzde üç, yüzde beş portföyünüze yatırım yapın ve uzun vadeli düşünün.
Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Ata Portföy ile konuşuyoruz. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz, Mehmet Bey bizimle beraber. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Ve Ata Portföy Fon Yöneticisi Farshad Mirzazadeh bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sera Hanım.
Şimdi öncelikle dün akşam Fed'in faiz kararını aldık. Ardından da Powell'ın açıklamaları vardı. Aslında karar beklentiler doğrultusunda geldi. yirmi beş baz puan indirim. Bunu bekliyordu bütün piyasalar. Ancak hem noktasal grafikte hem de yaptıkları açıklamalarda önümüzdeki sene için faiz indirimlerine dair birazcık daha şahin olacaklarını izledik. E, bunu da biraz herhalde Trump'ın politikalarıyla bağlantılandırıyorlar. Bu konudaki görüşlerinizi öncelikle piyasalar açısından ne anlam ifade ettiğini hızlıca bir sormak isterim Mehmet Bey, buyurun.
Evet, Fed'in açıklamaları iki bin yirmi beşe girerken bir miktar insanları böyle Trump'ın da gelmesiyle bir politika belirsizliği ortaya çıkacağı için Fed önce bir frene basacağını işaretini verdi. Enflasyonda da çünkü ciddi bir düşüş yok şu anda son kaç aydır. Fed'in temkinli davranması yıl sonunda piyasalarda böyle bir kar satışı getirdi. Daha önemlisi gelişmekte olan ülke para birimlerine bir baskı getirdi. Özellikle Brezilya realindeki bu düşüş genelde büyük bir gelişen piyasada bir kriz olursa hemen bulaşır bu. Bunun etkilerini görüyoruz ama Türk lirasına pek de sirayet etmedi. Nedeni malum Türk lirasının yönetiliyor olması. Bizim Merkez Bankası kararı haftaya aynı gün, bugün kararı alıyor olacağız. Merakla bekleniyor çünkü bizde de enflasyon istenildiği kadar düşmüyor. Bir katılık var ama diğer taraftan yüzde elli faizle ekonomiyi ciddi şekilde durgunluğa sevk ediyor ve ciddi problem olmaya başladı. Ben bunun politik olarak da biraz Merkez Bankası'nı sıkıştırmaya başlayacağını düşünüyorum. O yüzden Merkez Bankası'nın haftaya sembolik bir indirimle başlayacağını düşünüyorum. Bu sembolik indirim yüz olabilir, yüz elli olabilir, en fazla iki yüz olabilir ama muhtemelen iki yüz elli olmayacak. Orada da son enflasyon rakamında görülen katılık önemli bir rol oynayacak. Tabii asgari ücret art zam da önemli. Bakalım haftaya Perşembe'ye kadar belli olur mu? Orada da yüzde otuzun altında mı üstünde mi? Bence Merkez Bankası yönetimi ona bakacak. yüzde otuzun altındaki rakamlar örneğin yüzde yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz bunlar yirmili rakamlar olduğu için Merkez Bankası açısından biraz daha kabul edilebilir ama otuzun üstündeki rakamlar piyasadaki enflasyon beklentilerini de otuzun üstüne atacağı için Merkez Bankası'nın işini zorlaştıran rakamlar olacak. Dolayısıyla haftaya Perşembeden önce asgari ücret zammı belli olursa bu da Merkez Bankası kararını önemli şekilde etkileyecektir.
Peki bu Merkez Bankası faiz indirimlerine sizce bir teviye mi devam eder yoksa böyle yeniden dönüp enflasyondaki etkilere bakıp aralıklı indirimler şeklinde mi gider?
Ve siz burada nereye kadar indirmesini bekliyorsunuz faizleri?
Yani normal koşullarda biz enflasyonun sene sonunda yüzde yirmi yediye kadar inmesini bekliyoruz ki bu otuzun altı bir rakam. O durumda faizleri otuza kadar indirebilir. Normal beklentimiz bu ama gelin görün ki enflasyon düşünülenden daha katı çıktı. Özellikle kira enflasyonu şu an yüzde yüz dokuz son on iki ayın kira artışları. Eğitimde de öyle. Bu iki hizmet alanında çok ciddi bir atalet var enflasyonda. Düşmekte zorlanıyor. Bu tabii kirada geçmişte yapılan o yüzde yirmi beş hatası var. Onun faturası şu anda çıkıyor. Eğitimde de benim de anlayamadığım, yani üniversitelerin yüzde yüz zam yapmasını ben bir veli olarak kesinlikle anlayamıyorum. Buna rağmen bu kadar yüksek fiyat artışlarına rağmen tabii ki veliler çocuklarını okula göndermek zorundalar. Orada da böyle bir talep, ne denir? İnelastik bir talep var, mecburi bir talep var. Onun yarattığı bir katılık var. Mesela ben bu eğitim alanında kirada uygulanan gibi bir sınırın, ki o zaman çok düşük bir sınır uygulandı, o yanlıştı ama eğitimde bu mecburi bir hizmet olduğu için bir yerde makul bir oranda bir üst sınır uygulanması gerektiğini de düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Buradan ben sizin son haftalarda işleme açılmış olan bir fonunuzdan bahsetmek istiyorum aslında. U R A kodlu Ata Portföy Enerji Değişken Fon. Farshad Bey de siz de yönetimindesiniz fonun bildiğimiz kadarıyla. Ee, biraz bize fonu anlatabilir misiniz? Neden böyle bir fon kurma ihtiyacı hissettiniz? Burada özellikle de uranyum ve uranyum madenciliği konusunda böyle bizi biraz bilgilendirebilirseniz çok seviniriz.
Tabii. Açıkçası genel bir akışa baktığımızda ciddi bir enerji talep var. Dolayısıyla bu enerjinin açığını, enerji talebin, yani yüksek enerji talebinin yanında temiz ve düşük karbon salınımı yapan enerjilere doğru bir eğilim var. Bunun yanında baktığımız zaman yenilenebilir enerjiler var. İşte rüzgar, jeotermal, güneş. Fakat bunların verimlilik açısından biraz yüzde yirmi beş otuz civarında kalıyorlar. Bu iki opsiyona sağlıklı bir şekilde yanıt veren nükleer enerjidir. Temizlik açısından en çok düşük karbon salınımı yapıyor. Diğer taraftan da çok yani yüksek verimlilikle ve sürekli enerji üreten bir kaynaktır. Bunlar açıkçası geleceğin baktığımız zaman yani yüksek enerjiye en güvenilir diyeyim, dayanıklı, güvenilir alternatif nükleer görünüyor açıkçası. Ki bunun yanında işte fosil yakıtların jeopolitik riskleri var. İşte görüyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşında Avrupa'yı doğalgaz borularıyla tehdit etti Rusya. Dolayısıyla hatta Avrupa'da da nükleere bir tekrardan bir dönüş durumu söz konusu. Bu bahsettiklerim biraz talep tarafını ilgilendiren bir şeydir ama nükleer teknolojisi tarafında da gelişmeler var. Yani eskiden gördüğümüz büyük reaktörler, yani birkaç şehir için enerji üreten reaktörlerden yanına şimdi küçük modüler reaktörler yapılıyor. Bunların yapım maliyeti, yapım inşaat süresi çok daha kısa. Örnek vermek gerekirse yani eskiden dediğim gibi bir şehir, birkaç şehir için bir nükleer santral yapılırdı. Şu an bir Organize sanayi bölgesi için bir fabrika için bile yapılabilir. Hatta en son trendlerden bahsetmem gerekirse bu yapay zeka ile birlikte büyük veri merkezlerinin sürekli olan yüksek enerji ihtiyaçlarını bu tarafta, yani nükleer bunun e, karşılayacak diye bir karar alındı. Nitekim yani bu S M R, bu bahsettiğim küçük nükleer, küçük modüler reaktörleri üreten şirketler bu data center'lerle, yapay zeka, bilişimle ilgili olan şirketlerle de işbirlikleri yapıyorlar. Hatta en son dündü sanırım açıklanan Oklo, bu Switch şirketiyle bir on iki gigawattlık bir sözleşme yaptı. Yani büyük bir açıkçası kontrattı, uzun vadeli bir de. Buradan şuna gelmek istiyorum. Buradaki bizim normal gördüğümüz enerji talebinin yanında paralelinde bu bilişimle, yani yapay zeka ile ilgili olan bir artan da bir talep var ve bunun ikisinin birleştiren, temiz bir şekilde, güvenilir bir şekilde sağlayan nükleerdir. Bu fikrin arkasında baktığımızda biz bunlara dayanarak geleceğin enerjisi olarak nükleere yatırım yapan bir fon kurmaya karar verdik.
Evet, hayırlı olsun. Peki bu nükleer enerjiye siz nasıl yatırım yapacaksınız? Yani nükleer enerjiyle ilgili şirketler mi olacak, E T F'ler mi olacak içerisinde? E, neye yatırım yapacak URA?
Nükleer enerjiyle ilgili bütün tedarik zinciri, yani uranyum madenciliği, uranyum zenginleştirmesi, nükleer reaktör yapan şirketler, inşaatı yapan şirketler, nükleerden elektrik üreten yüksek teknolojidir açıkçası. O şirketlere yatırım yapacağız. Bunların dağılımına bakarsanız madencilik tarafında yoğunluklu olarak Kanada şirketleri ön plana çıkıyor. İşte Cameco örneğiniz dünyanın en büyük Kazakistan'da aslında ama Cameco'nun avantajı büyük hacmin yanında bunu zenginleştirip rafine de edebilir. Kazakistan'da bu teknoloji yok açıkçası. Cameco oradan madencilik tarafından öne çıkıyor. Bunun yanında bu bahsettiğim reaktör teknolojilerini üreten şirketler var Amerika bazlı genellikle. İşte Oklo var, e, S M R var dediğim şirketin ismi NexGen. Bunların yanı sıra uranyum zenginleştiren şirketler var. Yani sizin gördüğünüz, başka da örnek vermem gerekirse mesela Japonya'dan Mitsubishi Heavy Industries var. O da reaktör yapandır. Yani şöyle özetleyebilirim. Yani uranyumun madeninden rafinerisine, üretimine kadar bütün o tedarik zincirine biz yatırım yapıyoruz bu şirketlere.
Evet.
E T F değil daha doğrusu, çok hisse senetleri diyebilirim.
Peki E T F şirketler üzerinden diyorsunuz ve ağırlıklı olarak portföyün içerisinde aslında şu anda anladığım kadarıyla coğrafi olarak baktığımızda Kanada şirketleri yoğunlukta olacak, Amerika olacak değil mi? Avrupa'dan belki gene birkaç şirket.
Yani baktığımız zaman, e, Kanada'nın öne çıkması daha çok madencilik ve uranyum zenginleştirme, rafineri tarafında öne çıkıyor Kanada şirketleri.
Nasıl bir
Amerikan şirketleri yeni teknoloji bu küçük modülerler tarafında öne çıkıyor. Orada G G de var, General Electric. Avrupa tarafında ise işte Rolls-Royce vardır. O da küçük modüler reaktör üretiyor. Japonya'da bahsettim. Yani bir nevi teknoloji tarafında dünyaya dağılmış bir eğilim var. Fakat daha çok madencilik tarafında Kanada'ya odaklı bir dağılım var diyebilirim.
Evet. Peki Mehmet Bey, aslında sizinle yayına girmeden önce de bu temiz enerji olarak atfedilmesine dair, e, nükleerin bir çalışmadan bahsettiniz. Biraz onu anlatabilir misiniz?
Tabii biz aslında bu temayı bir süredir takip ediyoruz. Ben de şahsen fiziğe meraklı bir kişiyim. Kızım da fizik okuyor, onu da söyleyeyim. Bugün okulu bitti, geliyor çünkü Amerika'dan. Ona vesile oldu bahset.
Gözünüz aydın.
E, kuantum E, quantum computing'e de meraklı birisi kızım.
Gözünüz.
Ben de ondan dolayı bu konuları biraz yakından takip ediyorum. Nükleer enerji bir de politik mesele. Yani bazı ülkeler nükleeri gündemden çıkartmışlardı. Örneğin Almanya Merkel zamanında nükleer santralleri kapatma kararı aldı. Japonya'da hatırlarsınız bir nükleer santral kazası olmuştu. Ondan sonra Japonya nükleere karşı bazı kararlar almıştı. Daha geçen hafta Japonya bu kararı yeniledi, terse çevirdi. Yani artık nükleer ve yenilenebilir enerjinin, nükleeri de yenilenebilir enerji sınıfına koyuyor. Bunu full kapasite mümkün mertebe kullanma kararı aldı Japonya. Bu önemli bir karardır. Diğer taraftan Almanya'da da şöyle bir detay var. Bütün santraller kapatılıyordu. Kapatılanlar bir daha açılamıyor yasal olarak ama bazılarını kapatmadılar. Düşük kapasitede olsa kullanmaya devam ettiler ki yeniden açıldığı zaman yasal bir engel olmasın. Bu da şeye hazırlık. Şu an Almanya'da hükümet düştü, belki görmüşsünüzdür. Hükümette de Yeşiller Partisi vardı. Yeşiller Partisi nükleere karşı olduğu için nükleer santraller yeniden açılamıyordu. Şimdi ki sol eğilimli bir e, hükümet vardı Almanya'da. Bu kez sağ eğilimli bir hükümet kurulursa nükleerin tekrar geri dönüşüne kapı açacaktır muhtemelen. Dolayısıyla Almanya'da, ki Almanya için de bu me- mecburiyet haline gel- geldi. Eskiden Merkel zamanında Rusya'dan ucuza doğalgaz alıyordu ve bu enerji sorununu ucuza hallediyordu. Şu anda tam tersi bir durum var. Almanya enerji maliyeti olarak Fransa'ya, İngiltere'ye karşı dezavantajlı duruma düşmüş durumda. Bunu gidermek için nükleere giriş yapması gerekiyor. Dolayısıyla Japonya ve Almanya'dan gelen sinyaller bu yönde. Diğer taraftan Amerika'da da özellikle Texas eyaletinde büyük bir teknoloji hamlesi var. Enerji, elektrik enerjisinin yetmeyeceği yönünde bir açıklama okudum ben. Bundan dolayı Texas'ta da ciddi bir nükleer hamlesi olacak. Trump döneminde de bence nükleere yönelik özellikle İşte Elon Musk da hükümette önemli bir aktör konumuna geldi. Onun şirketlerinin çok ciddi bir enerji ihtiyacı var. Yani dünyada belli başlı büyük ülkelerde nükleere yönelik politik bir gidiş var. Zaten işin ekonomisi bunu dikte ediyor. Türkiye'de de bu yönde bir gidiş var zaten. Şu an bir santral yapılıyor. Birkaç tane daha yapılması gündemde. Dolayısıyla bu nükleer enerji konusu yatırımcıların şu anda farkında olmadığı kadar gündeme girecek önümüzdeki yıllarda. Nitekim Fatih Birol da bu konuda bir açıklama yaptı. Kendisi Dünya Enerji Ajansı Başkanı bir Türk. Bu da bizim için gurur verici bir vesile. Kendisinin açıklamalarında da nükleer enerjinin önümüzdeki yıllarda çok önemli olacağını, hatta bunun temiz enerji sayılması gerektiğine dair ifadeler vardı. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman Serra Hanım, bizim bu nükleer enerji temalı fonumuzun iyi bir zamanda çıktığını düşünüyoruz. Bunun portföylerde belli bir miktarda yer almasını tavsiye ederiz ama şöyle bir tavsiye de getirmiyoruz. Bütün paranızı bir tematik fona koyun kesinlikle demiyoruz. Çünkü o tema belli bir tema etrafında yatırım yapıyor ve sadece o şirketlere yatırım yapıyor. O sektör iyi perform etmezse paranız, portföyünüz geride kalır. Dolayısıyla bunlar portföyün yüzde yüzünü konulacak fonlar değildir. Biz mesela yüzde on beş öneriyoruz global tematik fonlara. Portföyünüzün yüzde on beşini inandığınız, güvendiğiniz, bunun gibi geleceği olan olduğunu düşündüğünüz tematik fonlara aloke etmenizi öneririz ama yüzde yüz de buna girmenizi önermeyiz.
Evet, evet, biz de kesinlikle aynı şeyi söylüyoruz. Bize soranlara da portföyünüzde diyoruz işte siz on beş dediniz, biz böyle on civarında diyoruz. Örneğin işte U R A olabilir, havacılık ve savunma sanayi de önümüzdeki dönemin aslında önemli sektörlerinden olacak. Jet olabilir. Dolayısıyla hani burada sağlık sektörü olabilir, teknoloji olabilir. Böyle üç dört tane temaya bölün diye biz de hep söylüyoruz bunu. Ama gerçekten güzel ve farklı bir fon. E, hemen Farshad Bey'e döneceğim buradan. E, şimdi enerji fonları var Farshad Bey, e, piyasamızda. Sizin de isminiz Enerji. Zannediyorum Mehmet Bey daha önceki bir programda söylemişti, nükleer enerji ismini alamadık diye. Bu konuda, bu temada tek fon mudur U R A?
Benim bildiğim kadarıyla nükleere bu kadar yoğun yatırım yapan yaklaşık sekiz tane enerji fonu var. Hepsini inceledim neredeyse. Yani nükleere neredeyse yatırım yapmamışlar. Yani hepsi de bu kadar ağır değil, yoğun değil dağılımı. Bizim yani burada keşke nükleer olsaydı ve keşke maksimum miktarda yatırım yapabilseydik e, ve fonun ismi de onu gösterseydi. Fakat işte bazı kurallar gereği nükleer ismini alamadık. E, enerji değişken fonu ama diğer enerji fonlarıyla farkı, alamet farkası yani bu nükleere yoğunluk olarak yatırım yapmasıdır. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Peki, e, yatırımcılara vade olarak bu fona yatırım yapmak için ne kadarlık bir vade önerirsiniz minimum? Ne kadar kalmalılar bu fonda?
Ben her zaman tematik fonlarla ilgili şunu söylüyorum. Mehmet Bey'in de bahsettiği gibi tematik fonlar aslında çok riskli bir fonlar. Yani o kadar yoğunlaşmış bir temaya yatırım yapıyorlar ki yani o temanın inanılmaz oynaklığı olabilir ve o fon yani çeşitlendirme neredeyse çok minimum, minimize bir şekildedir. Dolayısıyla e, böyle baktın yani ne kadar yüksek riskli varlığa yatırım yapıyorsanız e, biraz da işte yatırım vadenizi onun kadar arttırmanız lazım. Ben açıkçası e, böyle riskli varlıklarda e, en az altı ay bir yıl diye bir vadeyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Fakat işte bu fonun sadece işte trade amaçlı söylemiyorum. Eğer ben şahsen inanıyorum. Eğer siz de nükleerin gelecekte ciddi bir pay olacağını düşünüyorsanız yani yüzde üç, yüzde beş portföyünüze yatırım yapın ve uzun vadeli düşünün. Yani nasıl işte teknoloji şirketlerine uzun vadeli yatırım yapıyorsanız bu temaya da öyle yatırım yapın. Yani işte örnek veriyorum borsa endeksi iyi gidecek, bu da trade etmelidir gibi mantığı değil. Daha çok uzun vadeli yani en az altı ay bir yıl dedim ama ben uzun süreli de daha
Birkaç, birkaç yıl diyebiliriz bence.
Evet.
Birkaç yıl, e, vadeyle.
Birkaç yıl.
Bir şeyi düzeltmek istiyorum. S P K nükleer enerji adını kullanmayın dedi ama fonun içeriği tamamen nükleer olabilir dedi ki öyle. Yani nükleerle ilgili şirketler var. Yabancı şirketler, yüzde yetmiş yabancı. yüzde otuzu yerli. İçeride ye-, e, nükleer enerji hissesi olmadığı için borsada mecburen yenilenebilir enerji hisseleri alıyoruz.
Hı.
Yurt içi kısmına. Çünkü mevzuat gereği bunun bir yüzde otuzluk bir yurt içi kısmı var. Ama yüzde yetmiş kalanı Tamamı nükleerle alakalı şirketler. Orada içeriğine dair bir sınırlama getirmedi. Sadece isimde nükleer enerji değişken fon denmesini istemedi.
Hı hı.
E, Ata Portföy Enerji Değişken Fonu ama içeriği yüzde yetmiş oranında nükleer enerjidir.
Hı hı.
Yurt içi şirketlerde yenilenebilir enerji şirketleri.
Evet, e, ileride halka açılırsa nükleer şirketleri Türkiye'de onlara da yatırım yapabilecek o zaman.
Tabii ki.
Evet. Peki Mehmet Bey, fonumuzu, e, yatırımcılar, izleyiciler, e, tüm bankalardan alabiliyorlar mı? Tefası açık mı?
Tabii ki tefası açık. Tefası açık olması şu demek, yani Türkiye'nin her yerinde bir bankadan, aracı kurumdan, portföy şirketinden e, fonun kodunu belirterek ki U R A, uranyumun ilk üç harfi U R A. O üç harf çok şeydir, fonu tanımlar. O kod ile belirterek alabilirsiniz. Portföyünüzde bir miktar bulundurmanızı tavsiye ederiz. yüzde üçtür, beştir, en fazla yüzde ondur. Benim yüzde on beş dediğim toplam tematik fon sınırıydı. Yani biz mesela kendi portföyümüzde R T, R T G de var. Çok iyi perform eden bir teknoloji değişken fonumuz. Yapay zeka ve robotik temalı. Tarım ve gıda var, Y L C. Jet var, biraz önce söylediğiniz havacılık ve savunma. En son bu U R A. Bu dört fonun toplamının yüzde on beş, en fazla yüzde yirmi civarında olmasını tavsiye ediyoruz. Yoksa tamamını bu fonlardan oluşturun demiyoruz kesinlikle.
Evet, hı hı, peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Bu vesileyle iyi seneler diliyoruz.
Evet, çok sağ olun. Bu sizinle iki bin yirmi dört senesindeki son yayınımız. Biz de sizlere mutlu, sağlıklı seneler diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bol kazançlar olsun. Hoşça kalın.